Herkese merhaba, Aslı Olmak kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir meditasyonla birlikteyiz. Aslında bu meditasyonu ben arkadaşımın yanındayken Sevim'le birlikte çektim. Ama nedense içime sinmedi, tekrardan hazırlamak istedim. Bugünkü konumuz bir önceki videoda da bahsettiğim gibi kendi merkezimize merkezlenmekle ve etrafımızdaki insanların sınırlarına saygı duymakla ilgili. Neden insanların sınırlarına saygı duyma konusunda bu kadar önemli bir çalışmayı yapıyorum? Çünkü biz insanların, hayatımızdaki sevdiğimiz insanların ya da bazı ortamlarda birlikte bulunmak zorunda kaldığımız insanların alanlarına ne kadar, ne kadar az müdahale edersek, sınırlarını ne kadar az ihlal edersek onlar da bize bir o kadar mesafeli ve saygılı davranmak durumunda kalıyorlar. Aslında biz insanların bize nasıl davranacağını kendimiz belirliyoruz. O yüzden diğer insanlar bana böyle davrandı, bana böyle dediler, beni geç saatte aradılar gibi gibi şeyleri şu şekilde yor- yorumlamamız gerekiyor. Sen izin verdin ona, o yüzden seni o saatte aradı. Ya da sen ona izin verdiğin için aslında sana o gibi ithamlarda bulundu. O yüzden insanlarla olan ilişkilerimizi biz belirliyoruz ve bu noktada da nerede duracağımızı bilirsek inanın ki onlar da nerede duracaklarını çok iyi biliyor hale geliyorlar. Ve bunun da püf noktası kendi sınırlarımızı bilmek ve diğer insanların sınırlarına müdahale etmemekten geçiyor. O yüzden bugünkü çalışmamız kendi merkezimize merkezlenmek ve diğer insanların da kendi merkezlerinde merkezlenirken onlarla sağlıklı iletişimler ve sağlıklı ilişkiler kurabilmek. Bunun üzerine bir meditasyon yapacağız. Bu inanın ki mümkün. Yeter ki onu gözümüzde canlandırıp o şifayı almayı kabul edelim. Bunu birlikte yapacağız yine uygulamalı şekilde. E, ve yine diğer videolarımda söylediğim gibi sessiz, sakin, yalnız kalabileceğiniz bir ortama geçin, bir odaya ve kulaklıklarınızı takabilirsiniz, kollarınız rahat olsun, gözlerimiz kapalı olacak ve en konforlu halimize gelmemiz gerekiyor. Gerçekten konforlu, huzurlu, dingin hissettiğiniz bir ortam yaratın kendinize. Bu loş ışıklar olabilir, mum ışığı olabilir, tütsü olabilir, daha nice nice şeyler olabilir. Siz nasıl uygun görüyorsanız. Aynı şekilde isterseniz uzanırsınız, isterseniz koltukta oturursunuz, isterseniz bağdaş kurarsınız, isterseniz yoga matına uzanırsınız. Her şeyi yapabilirsiniz. Ve en rahat olduğumuz konuma geçelim yavaş yavaş ve gözlerimizi kapatalım.
Gözlerimizi kapattık. Derin nefesler alıyoruz. Ferah derin nefesler ve her derin nefeste kalbimizdeki sevginin büyüdüğünü hayal ediyoruz. Buradaki sevgiyi hayal ederken çok sevdiğiniz birini düşünebilirsiniz. Çok sevdiğiniz bir canlıyı düşünebilirsiniz. Çocuğunuz varsa çocuğunuzu, kedinizi, köpeğinizi düşünebilirsiniz. O saf sevgiyi hissedin kalbinizde. Ve o saf sevginin kalbinizde büyüdüğünü ve genişlediğini hayal edin. Her derin nefeste. O sevgi gittikçe büyüsün ve vücudunuzdan taşıp alana yayılsın. O sevgiyi bembeyaz bir ışık olarak hayal etmenizi istiyorum. Herkesin kalbinde o beyaz ışıklı koşulsuz sevginin varlığına eminim. Ve o sevgiyi her bir derin nefeste gitgide büyütelim ve alana yayalım. İzin verin her yere yayılsın o bembeyaz koşulsuz sevginiz. Ve o yayılırken vücudunuzu, bedeninizi, ruhunuzu iyileştirdiğini ve dışarı doğru bembeyaz, parıl parıl bir ışık olarak yansıdığını hayal etmenizi istiyorum. Bembeyaz bir ışık topuna dönüşene kadar siz ve aura alanınız bembeyaz ışıklarla dolana kadar o sevgiye odaklanın. Her bir derin nefesi o sevgiye alın ve büyütün o sevgiyi. O sevgiye merkezlendiğinizi hayal edin. Ve o merkezi çemberin tam merkez noktası olarak hayal edebilirsiniz. O sizin yaşam çemberiniz. Tam merkez noktasında merkezlenin. Ve etrafta çemberin her bir noktasında sevdiğiniz insanların konumlandığını hayal edin. Herkes size istediğiniz mesafede uzaklıktalar. Ve herkes kendi merkezine merkezlendi. Annenizi, babanızı, kardeşlerinizi davet edin o çembere. O sizin iletişim çemberiniz. Ve sosyal hayatınızı oluşturan o çemberi genişletin. Sevdiğiniz herkes orada, akrabalarınız, kuzenleriniz, arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız, patronunuz varsa.
Sevdiğiniz herkes, iletişim kurduğunuz herkes olsun. Sadece sevdiğimiz de değil, bazen haz etmediğimiz ama her gün görmek zorunda kaldığımız insanları da o çembere davet edin. Sevgiyle gelmelerini rica edin. Herkes kendi yerini alsın. Ve herkes kendi merkezinde, bu şekilde hayal edelim. Ve her bir derin nefeste insanların kendi merkezlerinde olarak, sizin de kendi merkezinizde olarak sağlıklı iletişimler kurduğunuzu hayal etmenizi istiyorum. Herkes kendi merkezinde ve siz kendi merkezinizdesiniz. Fark edin, oradaki sağlıklı iletişimin ve iyi ilişkilerin aktığını, belli bir mesafede durduğunda bazı iletişimlerin daha kolay gerçekleştiğini fark ettiğini görmeni istiyorum. Sen kimsenin alanına müdahale etmiyorsun, onlar da senin alanına müdahale etmiyorlar. Sınır ihlalleri olmadan sağlıklı iletişimler ve ilişkiler kurmak mümkün. Çok sevdiğiniz insanlarla da fazla haşır neşir olmadan düzgün iletişimler kurmak mümkün. Herkes kendi hayatında kendi sorumluluklarını alıyor ve bu sevginizde hiçbir şey değiştirmiyor. Birini çok severken onların sorumluluğunu almak zorunda değilsin. Bunu hatırlat kendine. Aynı şekilde biri seni çok seviyor diye senin sorumluluğunu almak zorunda değil. Aynı şekilde sorumlulukları ortak paylaşarak sağlıklı iletişimler, sağlıklı ilişkiler kurmak mümkün. Bunların mümkün olduğunu hatırlayarak o çemberi genişletmeni istiyorum. Herkes tam da olması gerektiği yerde. Derinleşmeni istiyorum. O güzel enerjiyle insanların gülümseyen yüzlerini gördüğünü hayal etmeni. En kazançlı, en verimli, en doğru ilişkiler içinde o merkezle, merkezlenmeyi hatırlayarak, sen kendi merkezinde olduğunda da sevilebileceğini hatırlayarak, diğer insanlar kendi merkezlerindeyken onları kolaylıkla sevebileceğini hatırlayarak bu meditasyonda derinleşmeni, iyice betimlemeni rica ediyorum.
Herkes olsun o çemberde, izin ver. Herkes sana eşit uzaklıkta, etrafına bakabilirsin. Sonuçta o bir bütün. Senin arkanda kalan insanlar aslında arkanda değil, arkanı dönebilirsin kolaylıkla. Gözlerin kapalıyken de arkanı görebilirsin. Onların var olduğunu hatırla. Tam da olması gereken yerde konumlandılar. Ve sağlıklı ilişkiler kurabiliyorsun. İletişimlerini düzgün ilerletebiliyorsun. Kimsenin sorumluluğunu almadan, kimsenin yükünü taşıma zorunluluğu olmadan onlarla iyi iletişimler kurabiliyorsun. Ve onların yükünü taşımak zorunda kalmadan onları kolaylıkla sevebiliyorsun ve onlar seni sevebiliyorlar. Kimse seni sevmek için senin yükünü taşımak zorunda değil. Aynı şekilde sen de sevdiklerinin yüklerini omuzlarına almak zorunda değilsin. Tüm zorunluluklardan, tüm zorluklardan özgürleştiğini hayal et. İnsanların sana vermiş olduğu yükleri, senin sorumluluğunda olmayan yükleri insanlara geri yolladığını ve bunların ilişkinizi hiçbir şekilde negatif etkilemediğini de hayal etmeni istiyorum. Ve her hayalinde o bembeyaz ışıkların tüm alana yayıldığını ve yayılmaya devam ettiğini ve tertemiz yapana kadar tüm iletişimi, tüm ilişkileri bembeyaz, berrak, saf ve iyi kılana kadar izin ver aksın Yaradan'dan. Her bir derin nefeste o çemberin iyice somutlaştığını hayal et. Ve herkes şu anda tam da olması gerektiği yerde ve herkes gülümsüyor. Herkes birbirine sevdiğini hatırlatabiliyor. Ve izin ver. Bu sağlıklı iletişimleri kurarak yaşamda ilerlemek mümkün. Hayatını bu gibi güzel ilişkilerle ilete-, ilerletebilirsin. Bunları yaşamaya izinlisin. Kendini hatırlat, sevmeye ve sevilmeye izinlisin. İnsanların yükünü taşıma zorunluluğu olmadan da sevilmeye izinlisin. Herkes kendi merkezinde ve sen hayatının kendi merkezindesin. Bu senin doğuştan gelen hakkın. İnsanların sorumluluğunu almak zorunda kalmadan da ve onlar da senin sorumluluğunu almak zorunda olmadan da birbirinizi sevebilirsiniz. Bu mümkün. Derin nefesler al ve tüm bu hislerin sana yüklendiğini hayal etmeni istiyorum. Bembeyaz ışıklarla birlikte.
Şimdi bulunduğun odayı hatırlamanı istiyorum. Bedenine geri dönmeni, bilincini kendi bedenine taşımanı rica ediyorum. Yavaş yavaş meditasyonumuzun sonuna doğru gelirken o bembeyaz ışıkların tüm hücrelerini aydınlattığını hayal et. Ve yavaş yavaş kendi bedenini anımsayarak hazır olduğunda gözlerini açabilirsin. Bu meditasyonu benimle yaptığınız için teşekkür ediyorum. Çünkü bunu kendimize hatırlatmamız gerekiyor. Bazen sevmek ve sevilmek için insanların yükünü taşımak zorunda olduğumuzu sanıyoruz. Ama bu zannetmelerden de özgürleşelim. Kimsenin yükünü taşımak zorunda olmadan da onları sevebiliriz. Kendi merkezimizde yaşayarak da muhteşem, güzel, sağlıklı iletişimler, ilişkiler kurabiliriz. Bu mümkün. İnsanın kendi hayatının merkezinde olup kendi kararlarını vererek ilerlemesi onu kötü biri yapmaz. Olması gereken dengenin herkesin kendi hayat merkezinde olduğunda ilerlediğini hepimiz yavaş yavaş deneyimlemeye başlıyoruz. Sadece kendinize izin verin. Hayatınızın merkezinde olmak size kötü hissettirmesin. Teşekkür ediyorum bu meditasyonu yaptığımız için birlikte. Görüşmek üzere. Abone olmayı, yorum yapmayı ve her gün bu meditasyonları sırayla yapmayı lütfen unutmayın. Yaptıkça pekişecek ve gelişecek. Kendinize izin verdiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.